Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi estetiksiz burun düzeltme ve dudak büyütme yapacağız. Biliyorsunuz ki doğal yöntemlerle ilgili aramın ne kadar iyi olduğunu, ne kadar çok araştırdığımı ve ne kadar çok uygulamalar yaptığımı. Bugün de onlardan birini yapacağız. Daha öncesinde burun küçültme ile ilgili ve dudak büyütme ile ilgili bir video paylaşmıştım. Ama buna rağmen hala daha bana sorular geliyordu. Ben de dedim ki sizi yeniden bir güncelleyeyim. O videolarda anlattığım hareketlere ve kürlere ek olarak birkaç şey daha ekleyeceğim bu videoda. Yepyeni güzel bir video olacak. Umuyorum ki işinize yarayacak arkadaşlar. İlk önce burun küçültmeyle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Eğer kemikli bir burnunuz varsa tabii ki de kemiğin gitme olasılığı olmayacağı için ameliyat dışında evde yapacağınız hiçbir yöntem işe yaramayacağı için bu yöntemler birazcık daha böyle burun kenarları daha geniş veya daha kalkık olmasını isteyenler için uygun bir yöntem olacak. Yani eğer sizin kemikli bir burnunuz varsa, ameliyatsız hiçbir şekilde düzelmeyecek bir burnunuz varsa bu hareketler hiçbir işe yaramayacaktır. Sonuçta bu hareketler kemiği eritecek veya kemiğin şeklini değiştirecek hareketler değil. Şöyle düşünün, spor yapmak gibi düşünün arkadaşlar. Nasıl ki spordan tam etkiyi alabilmek için belli bir süre düzenli olarak gitmek gerekiyorsa bu da aynı şekilde göstereceğim yöntemleri en az 2 ay, 3 ay, belki 4 ay yapmanız gerekiyor ki farkı tam anlamıyla görebilmeniz için. O yüzden hareketi yaptıktan sonra ertesi gün aa hiçbir değişiklik olmadı benim burnumda demeyin arkadaşlar. Çünkü bu öyle mucizevi bir şey değil. Tek yöntemi, mucize bir sonuç bekliyorsanız tabii ki de ameliyattan başka bir çözümü yok. Şimdi ben artık hareketlere yavaş yavaş geçeyim. İlk hareketimiz burun ucunu kaldırmaya yönelik olan bir hareket. Çok basit yöntemler arkadaşlar. Sadece bıkmadan, usanmadan her gün her gün yapmanız gerekiyor. Ve 3-4 ayın sonunda da farkı yavaş yavaş görmeye başlayacaksınız. Şimdi ilk hareket dediğim gibi burun ucunu kaldırma hareketi. Şöyle işaret parmağınızla burnunuzun ucunu böyle bastırıyorsunuz ve hafif yukarıya doğru çekiyorsunuz. Ve bu şekilde böyle 15-20 tekrar yapabilirsiniz. Aslında belli bir sayısı yok. Eğer istersen 50 tekrar da yapabilirsin, 15 tekrar da yapabilirsin. Ama önemli olan her hareketi aynı miktarda yapmanız. Mesela bu hareketi 15 tekrarda yapıyorsan veya 20 tekrarda yapıyorsan bir sonraki göstereceğim hareketi de aynı şekilde yapman gerekiyor. Yani tekrar sayısını kendine göre ayarlayabilirsin. İlk hareketimiz bu şekildeydi. Şimdi geçiyoruz ikinci hareketimize. İkinci hareketimiz de burun ucunu kaldırma yönelik. Şöyle iki parmağımla tam böyle kemiğin üzerine yerleştiriyorum elimi ve yine işaret parmağımla şöyle yukarıya doğru burun ucumu kaldırıyorum. Şimdi bu iki elimi şöyle masaj yapan hareketlerle, dairesel hareketlerle birazcık masaj yapıyorum.
Ve yine bunu istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz saniyesini. Ve bu da gördüğünüz gibi çok basit bir hareketti. Şöyle burnunuza aslında spor yaptırıyorsunuz. Bunun kabaca tabiri, en kısa tabiri bu arkadaşlar. Şimdi üçüncü hareketimize geçiyorum. Üçüncü hareketimiz ise şu burun kenarlarıyla ilgili. Böyle geniş olmasından şikayetçi olanlar, birazcık daha şu yan kısımlardan rahatsız olanlar için yapacağımız bir hareket. Şöyle yan kısımlardan şöyle bastırıyoruz, iyice nefes almamızı engelliyoruz ve çekiyoruz. Bir de şunu söyleyeyim, bu harekete benzer başka bir hareket de var. Siz bu iki hareketten birini de yapabilirsiniz. İsterseniz her iki hareketi de yapabilirsiniz. Diğer hareket ise makas hareketi. Şöyle yine burnunuzu sıkıştırıyorsunuz ve 2-3 saniye bu şekilde bekliyorsunuz. Bu iki hareketten bir tanesini veya ikisini de tercih edebilirsiniz. Şöyle masaj yapmayı da burun kenarlarınıza çok fazla bastırmadan ihmal etmeyin. Mutlaka ama mutlaka gün içerisinde yapın. Ve son hareketimize geldik arkadaşlar. Son hareketimiz ise hiçbir şekilde elimize müdahale etmeden burnumuzu aşağı yukarı hareket ettirmek. Hemen gösteriyorum. Şimdi bu hareket ilk yapmaya başladığınızda birazcık zor gelebilir ama yaptıkça alışıyorsunuz aslında. Çok basit bir hareket. Bu hareketleri her gün ama her gün yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Düzenli bir şekilde uygulamanız gerekiyor. Burnunuza spor yaptırıyorsunuz. Bu sporu burnunuza her gün yaptırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her biri birbirinden kolay 4 farklı hareket gösterdim. Şimdi ilk başlarda insanlar, mesela sen bu videoyu izliyorsun, diyorsun ki hemen bu hareketleri deneyeyim. Ama bir hafta falan yapıyor, 2 hafta falan yapıyor. Diyor ki diyor 2 hafta ben yaptım, hiçbir değişiklik göremedim. En iyisi bırakayım. Videonun başında da söylediğim gibi 1-2 haftada veya bir ayda, 2 ayda bile sonuç görmeyebilirsiniz. O yüzden düzenli olarak her gün ama her gün bunları tekrarlamanız gerekiyor. Mucizevi bir şey asla değil. Zaten mucizevi bir şey bekliyorsan bu videoda aradığını kesinlikle bulamayacaksın. Tek yolu ameliyat yani, eğer çok mucize bir şey bekliyorsan veya burnunda çok bir problem yoksa, ameliyatta olmak istemiyorsan, gerek de duymuyorsan bu hareketleri deneyebilirsin. Yani kaybedecek hiçbir şeyin yok. Benim burun hareketleriyle ilgili göstereceklerim bu şekildeydi. Şimdi gelelim dudak büyütme. Dudak büyütme gerçekten çok çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz iki tane farklı, birbirinden farklı yöntem göstereceğim. Şimdi ilk yöntemimi göstereyim arkadaşlar.
Eyvah, kırmadan alabilirsem. Birazcık yağlandığı için şöyle bir kekik yağına ihtiyacımız var. Benimkisi gerçekten harap olmuş bir şekilde, kapağı kırıldı. Şu anda üzerinde kaldı hatta. Şöyle bir kapağı var. Üstünde hiçbir şey kalmamış ve bitmek üzere. O kadar çok kullandım ki bunu. Gerçekten çok çok işe yarıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kekik yağını kullanırken çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kekik yağı gerçekten çok çok güçlü bir yağ. O yüzden eğer fazla kullanırsanız dudaklarınıza zarar verebilirsiniz. Yaralar oluşabilir. O yüzden gerçekten ayarında kullanmanız gerekiyor. Eğer fazla yağ kaçırırsanız dudaklarınıza zarar verebilirsiniz, tahriş edebilirsiniz. O yüzden miktarına kesinlikle dikkat edin. Yani daha çabuk sonuç almak için daha fazla yağ kesinlikle eklemeyin. Çok çok dikkatli ve kontrollü kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu kekik yağını nasıl kullanabiliriz? Şöyle bir lip glossunuz varsa içerisine 2 damla, 3 damla kekik yağı damlatabilirsiniz. Daha sonra karıştırıp dışarıya çıkmadan önce şöyle dudaklarınıza uygulayabilirsiniz. Daha sonra silersiniz, rujunuzu uygularsınız. Nasıl isterseniz kullanabilirsiniz. Veya bir vazelin varsa veya bir lip balmınız varsa yine aynı şekilde 2-3 damla içerisine damlatıp iyice karıştırdıktan sonra da uygulayabilirsiniz dudaklarınıza. Şöyle söyleyeyim. Bunlar geçici şeyler tabii ki de. Yani tüm gün boyunca dudaklarınız botokslu gibi veya dolgulu gibi gezmeyeceksiniz. Belli bir süresi var. 1 saat, yarım saat, 2 saat, maksimum 2 saat kullanabilirsiniz. Yani sadece 1-2 saatinizi kurtarabilecek bir dudak dolgunlaştırma yöntemi. Zaten bütün dudak dolgunlaştırma ürünleri de dahil olmak üzere süresi maksimum bu kadar. Sonuçta size bir gün boyunca dudaklarınız dolgulu gibi kalacak gibi bir vaat vermiyor hiçbiri. Veremez de tabii ki de. O yüzden geçici çözümler. İlk yöntemim buydu. Geldik ikinci yönteme. Benim evimde kekik yağı yok veya ben bu kekik yağını uygulamak istemiyorum, risk almak istemiyorum, dudaklarıma zarar verebilirim diye diyorsanız da ikinci yöntem olarak yine evinizde bulunabilecek tek bir malzemeye ihtiyacınız var. O da tarçın. Şimdi bunu nasıl uygulayacağım? Tarçını, bir çay kaşığı tarçını boş bir kasenin içerisine alıyorum. Şöyle göstereyim. Şu kadar bir miktar benim için şu anda yeterli olacaktır. Daha sonra içerisine su ekleyeceğim. Ama suyu gerçekten kontrol eklemeniz gerekiyor. Böyle çamur gibi bir kıvam olması gerekiyor. Vıcık vıcık değil. Gördüğünüz gibi şöyle çamur gibi bir kıvam olması gerekiyor. Göz kararı su ekledim. Ortalama 2 çay kaşığı kadar su ekledim diyebilirim. Yani şöyle çamur bir görüntü olması lazım. Dudağınızdan akmaması gerekiyor. Şimdi bu kürü dudağıma uygulamam gerekiyor. Hatta uygulayalım birlikte.
Şöyle birazcık alıyorum. Dudağıma uygulamaya başlıyorum arkadaşlar. Ve geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz ama şu kenarları özellikle böyle kızarmaya başladı. Kızardı hatta. Ben 2-3 dakika beklettim. 3-4 dakika beklettim. Şöyle yapıyorsunuz. Sürdükten sonra böyle dudaklarınız karıncalaşmaya başlıyor. Daha sonrasında bekledikçe o karıncalaşma hissi yavaş yavaş kayboluyor. Ama biraz daha böyle süreci hızlandırmak adına şöyle elinizle masaj yaparak iyice ürünü dudaklarınıza yediriyorsunuz. Zaten hareket ettirdiğiniz zaman ürünü tekrardan karıncalaşmaya başlıyor. 2-3 dakika, 3-4 dakika fark etmiyor. Sürenin sonunda da dudaklarınızı güzelce yıkıyorsunuz. Sonrasında mutlaka ama mutlaka nemlendirici sürmeyi unutmayın arkadaşlar. İki yöntemden de hangisini uygulayacaksanız hiç fark etmez. Öncesinde de sonrasında da mutlaka nemlendirici kullanın. Çünkü dudaklarınızı kurutabilir arkadaşlar. Çünkü ne olursa olsun yani dudaklarınızı yakacak bir ürün kullanıyorsunuz. O yüzden nemlendirici kullanmayı ihmal etmeyin. Bir diğer alternatif olarak da nane yağını kullanabilirsiniz. Eğer kekik yağını bulmakta zorlanırsanız. Benim göstereceğim yöntemler bu şekildeydi arkadaşlar. İkisi de gerçekten birbirinden basit yöntemler. Burun egzersizlerini dediğim gibi düzenli olarak yapmanız gerekiyor ve bıkmadan, usanmadan sürekli tekrarlamanız gerekiyor. Dudak büyütmede bu iki yöntemden herhangi birini kullanabilirsiniz. Dediğim gibi geçici yöntemler yarım saat, 1 saat, 1,5 saat, 2 saat, maksimum 2 saat. Daha sonra eski haline geri dönüyor ama günü kurtarmak adına, daha böyle dolgun dudaklarla görünmek adına dolgu yaptırmadan, botoks yaptırmadan evde bu şekilde dudaklarınızı büyütebilirsiniz arkadaşlar. Umuyorum ki videomu sevmişsinizdir. Umuyorum ki videom hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar bir video olmuştur. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok öpüyorum sizleri. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.